Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte RX 6800 XT'yi kutusundan çıkartacağız.
Aynı zamanda gelen işlemciler de var Recep. Onları da kutusundan çıkartmayı düşünüyordum. Ama işlemciler şimdi biliyorsun geç geldi, geç incelenecekler. Zaten piyasadan gelen örneklerden bazıları da burada kule şeklinde ne zaman devredecek diye merak ediyorum.
Maşallah onun bir de anakartı olacaktı.
Bir de anakartı var. Anakartlar da depoda arkadaşlar. Anakartları da çıkartacağız. Şimdi AMD birbiri ardına lansman bombardımanı yaptıracak. Ne düşünüyorsun?
Ali, AMD ekran kartı konusunda da rekabeti piyasaya getirdi nihayet diyelim artık. Nvidia'nın bakalım fiyat konusunda neler yapacağını göreceğiz. Yakın zamanda 3080 Ti gibi bir ekran kartının gelme ihtimali artıyor, AMD'nin bu tür rekabetçi kartları piyasaya sürüldüğünde.
Şimdi 6900 XT, 6800 XT ve 6800 var. 6800 XT 3080 rakibi olarak karşımıza çıkıyor. Ne kadar rekabet edeceğini testlerde birlikte göreceğiz. Bu işlemcileri şimdilik kenara ayırıyorum. Bunlarla işimiz dediğim gibi daha sonra olacak. Daha önce 3080'i incelediğimiz platforma takıp başlayalım istersen Recep.
Kesinlikle bir farkı görelim çünkü 3080 ile doğrudan bu kartı karşılaştırmak istiyoruz.
O zaman maket bıçağını çıkartıp kutuyu açarak başlayalım. Çünkü kutuyu açmadım, bandı kesmedim, seni bekledim Recep.
Maket bıçağımız hazır. Şöyle kameraya doğru açalım.
Bu sefer çok güzel bir kutu yapmışlar Recep.
Bana da öyle geliyor Ali.
Kartın kendi soğutması da daha güzel. AMD'nin referans kartları hep tek soğutmalı gelirdi. Hani ilk gelen örnekler. Bunda 3 tane fan var ve çok sıkı yerleştirmişler.
Evet.
Bir kazayla kutudan düşme olayı olmasın diye. AMD'nin sunumu iyileştirmesini çok takdir ettim. Eski kartlarıyla bazı benzerlikler var. Mesela şu metalin rengi daha önceki kartlara benziyor. Şöyle bir çevireceğim. Bu tarafta görebiliyorsun. Bir tane de ilginç bir şey var dikkatimi çeken Recep. Arka portlarda göstereceğim. Burada tip C VR portunu AMD koymayı sürdürüyor. Rakibinde yok artık o port.
Bir sene geriden geliyor. <laughs>
Bir senedir. Ama kaldıracak mı seneye peki sence?
Bence kaldıracak Ali, çünkü ben VR'ın hiçbir zaman yeteri kadar kitleye ulaşacağını düşünmüyorum. Şu anda Steam'de VR kullanımı %2'ye bile ulaşmamış durumda, yanlışım yoksa.
Ama o %2'ye satmak için bir avantaj olarak da tutabilir. Yan tarafa da baktığım zaman oldukça kalın bir soğutma var. 2 tane 8000 güç bağlantısı var. AMD 7 nanometre yeni üretim teknolojisini bu kartlarda da kullanıyor. Ve özellikle diyor ki güç verimliliğimiz çok yüksek. AMD'den yıllarca istediğimiz bir şeydi. AMD bizim istediklerimizi, söylediklerimizi, eleştirdiklerimizi ne kadar dinlemiş. Seven eleştirir. Yıllar yılı eleştirdik ve nihayet rakip kartlar çıktı. Hadi takalım Recep.
Evet Ali, son bir detay göstermek istiyorum.
Tabii.
AMD'nin şuradaki kondansatör beslemesine özellikle dikkat etmenizde fayda var. Nvidia'dan bir ders aldığını düşünüyorum ben burada. <laughs>
Evet, çok küçük MLCC cap'lerin kullanıldığını burada görebiliyorum. Tabii gözümle göremiyorum aslında. <laughs> MLCC cap olduğunu şu an sadece düşünüyorum. İncelemede detaylarını size aktaracağız.
5 GHz frekansta çalışan 9900KS işlemcili test sistemimize ekran kartımızı takalım. Evet, kartımızı sorunsuz taktık. O zaman güç bağlantılarını da yapalım. Burada Nvidia'nın adaptörü var.
Adaptörsüz. <laughs> Bu kadardı yani, daha başka bir şey bekliyorsan.
<laughs> Çok güzel. Çok açıklayıcı oldu Ali. <laughs> Adaptörsüz.
Adaptöre gerek yok. Doğrudan takıyorsun gücü.
Yani adaptörsüz.
Yani olması gereken klasik bu zaten.
Evet, AMD'nin burada Nvidia gibi özel ufak bir tasarım yapmadığını görüyoruz. Standart PCI Express 8 pini kullanmaya devam ediyor ve aynı zamanda kartın boyutu da küçük tutulmuş.
Bir de görüntü kablosunu takıp açalım istersen Recep. Bakalım çalışıyor mu?
Tabii ki
İlk çalıştırma.
taktım görüntü kablosunu. Başka bir eksik kablomuz var mı?
Şalter.
Şalterimizi de açtık.
Prize takılıydı.
Güç tuşuna da bastık. Ve sistemimiz çalışmaya başladı. Sorunsuz bir şekilde sistemimiz ve ekran kartımız çalışıyor. Evet, sürücümüzü yükledik, oyunlarımızı indirdik, güncellemeleri yaptık ve testlerimizi gerçekleştirdik.
Evet Recep, testlerin sonuçlarında 4K ve 1440p'deki tanıtımın üzerine kendi sonuçlarımızı nihayet elde ettik.
Doğru. Öncelikle şunu söyleyelim Ali, bu kart hangi çözünürlük için amaçlanıyor?
Şimdi 3080'in rakibi olarak 4K ve 1440p'yi hedefliyor Recep. Ama 1080p'de de beklediğimizden daha iyi performans verdiğini söyleyebilirim. Tıpkı Nvidia gibi AMD'de 1080p oyunculukta güncellenen oyunlarla birlikte artık daha yüksek FPS verebiliyor. Tabi bu belli limitlere kadar zaten testlerde göreceksiniz. Ekran kartının kullanımı bazı yerlerde 1440p'de, 1080p'de cidden düşüyor. Yani %99, %95 kullanımlara her oyunda varamıyorsun.
Doğru. Bir de bu kartla birlikte gelen yeni teknolojiler var. Testlere geçmeden önce biraz da bunlardan bahsedelim istiyorum. Örneğin AMD artık ekran kartının içerisinde, GPU'nun içerisinde daha fazla bir ön bellek kullanıyor ve bu sayede performansı artırmaya amaçlıyor.
Rakibinde GDDR6X bellekler var. GDDR6X 6'ya göre %50 daha hızlı bir bellek türü Recep. Bunu karşılayabilmek için ne yapman lazım? 128 MB'lık bir ön bellek koyacaksın ki belleklerden daha hızlı olan bu ön bellek sayesinde 4K'da ve 1440p'de rakibinle karşı karşıya gelebilirsin.
Evet, bellekler GPU'dan ayrı oluyor. GPU'nun kenarına konumlandırılıyor. Fakat ön bellek doğrudan GPU'nun içerisinde yer alıyor.
AMD Infinity Cache ismini vermiş. Bu sefer pazarlamaya daha çok önem veriyorlar ve pek çok şeye özel isimler verdiklerini söyleyebiliyoruz. Hatta bu ilginç noktalardan bir tanesi de doğrudan Ryzen 5000 işlemcileri kullanırsan, X570 anakart kullanırsan, bir de üzerine 6000 serisi ekran kartı kullanırsan açabileceğin yeni bir teknoloji. Fakat biz bu testte onu açmadık. Zira Nvidia rakip bunun kolay bir ayar olduğunu ve şimdi yeni Ampere ekran kartlarında bunu herhangi bir 570 kısıtlaması, 5000 işlemci kısıtlaması olmadan açacağını söyledi. Yani yapabilecekler mi? Şu an çalıştığını söylüyorlar. Yakında göreceğiz bakalım, çalışıyorsa o zaman böyle bir karşılaştırma yapabiliriz. Ama şu an için bunu açmadım çünkü basit bir yazılım özelliği olarak lanse edildi ve 5000 serisi işlemciler dediğim gibi oldukça geç geldi Recep.
Kesinlikle Smart Access Memory teknolojisini biraz irdelemek gerekiyor bence de Ali. Çünkü her kullanıcının Ryzen 5000 işlemcisi yok.
Yok.
Hatta Ryzen 5000'in stokları tükendi şu anda.
Aynen.
Ülkemizdeki stok durumunu şu anda videonun yayınlandığı tarihte bilmiyorum ama yurt dışında stokların tükendiğini biliyorum.
Bir de tabii ki her kullanıcının en az B550 ya da X570 anakarta sahip olması gerek.
Evet.
Ryzen 5000 işlemciye sahip olması gerek. Şu anda pazarın neredeyse %5'inden bile altına bir kitleye hitap ediyor bu teknoloji.
B550 anakartları da AMD daha sonradan çıkarttığı için çok yaygınlaştı Recep. Yani B550'de X570'ten daha güçlü olan kartlar var. Ben kesinlikle B550'de bu özelliğin devreye girmesini ve en azından 3000 serisi işlemcilerle kullanılmasını beklerdim. Ama şu an rakip diyor ki Intel AMD fark etmeden herkese açacağız. İşte onu o yüzden o zamana bırakıyoruz. Bu biraz pazarlamada çok hızlı ortaya çıkan aslında kolay bir yazılım özelliğiymiş gibi duruyor. Şu an yargıda bulunmayalım. Yakında işte rakip de çıkınca görelim bunu. Bir ay kadar bir süre verin diyorum. Ya da partner kartlar en azından piyasaya çıkıncaya kadar. O zaman buna yakından bakacağız. Ama %6, %10 civarında performansı ekran kartlarının artabilir. Bu teknoloji evrensel olarak gelirse.
Kesinlikle evrensel olarak da Direct Storage isminde gelecek Microsoft'un DirectX API'sinin bir parçası olarak bunu da bir not olarak düşelim.
Evet, o şimdi Direct Storage'ın aslında alt parçaları da var, alt işlevleri de var. Yazılım olarak PCI Express'in kendi üzerinden bu ekran kartının içerisindeki bellek ile işlemcinin iletişim kurması teknolojileri bütün bunlar. Daha önce niye yapılmadı derseniz birilerinin akıl edip yapması gerekiyordu. Bir tarafta ekran kartı geliştirmeye çalışıyorsun. Diğer tarafta böyle bir ton yazılım özelliği var. Bunlar zaman içerisinde keşfedilecek ve performans daha da artacak. Şimdi burada özellikle performans açısından baktığımız zaman 72 tane Compute Unit, 72 tane Ray Accelerator, ışın hızlandırıcı var. Her bir Compute Unit'e, her bir işlem birimine bir tane ışın hızlandırıcı koymuşlar. 4608 akış işlemcisi, 20.74 single precision ve 41.47 teraflop'ta double precision performans sunuyor. Bu performansın üzerine 648.9 GTS doku doldurma kapasitesi var. Şimdi bu sayılar biraz konsollarda da fazla ortaya çıktı ama bir teraflop ile bir şey ölçemiyorsun. Oyun oynadığın zaman akıcı mı değil mi, yüksek FPS veriyor mu değil mi, aslında her şeyi o belirliyor Recep.
Kesinlikle bizim buradan çıkartacağımız önemli noktalardan bir tanesi şu: bu kart artık Ray Tracing destekliyor. Biz RTX serisi kartlar ilk geldiğinde, Nvidia'nın RTX 2000 serisi piyasaya sürüldüğünde Ray Tracing'in gelip geçici bir teknoloji olmadığını, Nvidia'nın tekelinde bir teknoloji de olmadığını, aslında RT teknolojisinin yani Ray Tracing teknolojisinin geleceğin oyun teknolojisi olduğunu belirtmiştik. AMD'de nihayetinde zaten konsollara saldığı GPU'larda bu desteği sunarken masaüstü GPU'larında da bu desteği sunmaya başladı.
AMD bunu genelde ayarlarda DXR olarak DirectX'in içerisindeki Ray Tracing yani ışın izleme özelliği olarak lanse ediyor. Oyunlarda da ayıracağımız ayar aslında DXR. DXR ayarını açtığınız zaman RT on, RT off, RTX açık kapalı. Nvidia çok sahiplendi. Yani 3 tane kart çıktı bak. 1000 serisinden sonra 2000 serisiyle birlikte bu hayatımıza girdi. 2000'lerin süperleri geldi. RT core sayısı arttı. Bir de 3000 serisi geldi ki inanılmaz arttı. AMD'nin en büyük zayıflığının iki tane nokta olduğunu söyleyebilirim. Işın izleme işlemcisi şu an birinci jenerasyonda gerçekten çok daha zayıf kalıyor rakibe göre. Birim sayısı az. Birim sayısının azlığı bir yana bu jenerasyonel yani nesil zayıflığı da diyebiliriz. Öte yandan DLSS teknolojisiyle açarak buradaki performans kaybını önleme imkanımız da yok. Yani ekran kartı ne yazık ki ışın izleme konusunda şu an rakibinin oldukça gerisinde Recep.
Detaylı verileri zaten testlerde göreceğiz. Bu bağlamda test sistemimizden bahsedelim biraz.
9900KS işlemcimiz 5 GHz'de çalışıyor Recep. Hız aşırtmalı. Bu güzel bir frekans.
Kesinlikle testler için ideal bir işlemci olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda 3080 ile verileri karşılaştırmamızı sağlayacak bu işlemci. ROG Maximus 11 Formula anakartımız var sistemde ve 16 GB belleklerimiz mevcut 3600 MHz frekansında çalışan.
Evet Recep, bunun ötesinde en önemli şey en güncel Windows sürümünü ve en güncel oyunları kullanıyoruz. Zaten bunun altındaki makalede bütün test sistemi özelliklerini ve diğer şeyleri görebilirsiniz. Hatta ben kartların ölçülerini de özellikle yazdım. TDP değerlerini, daha doğrusu TGP, hedeflenen termal değerler ya da güç tüketim değerlerini de paylaştım. Şöyle söyleyelim, bu 6800 XT modeli 300 Watt, 6800 modeli 250 Watt, yani 3080'e rakip olan 300 Watt'ta, 3070'e rakip olan da 250 Watt'lık bir kart olarak sınırlandırılıyor. Böyle sınıflandırılıyor ama güç kaynağı gereksinimi değişmiyor. 750 Watt güç kaynağı lazım. Bunun bir altında da zaten yine 650 Watt güç kaynağı lazım.
Evet, bu kartları satın alacak kullanıcıların sisteminde yüksek seviyeli bir güç kaynağı, en azından 80 Plus sertifikalı ve güç gereksinimlerini karşılayan bir model olmasına fayda var.
Hatta AMD tavsiye edilen güç kaynakları listesi de bazı yerlerde paylaşmış. Cooler Master, Corsair gibi bizim bildiğimiz, tanıdığımız markalar var. Seasonic gibi yılların üreticileri var. Yani yılların ana üreticilerinden şaşmayın diyorum güç kaynağı konusunda. Garantici olmakta fayda var. Kartın boyutlarını daha kompakt tutmuşlar rakiplere göre. Özellikle Lisa Su bunun bir artı olduğunu belirtti ki bence kesinlikle haklı. Daha kompakt kartlar daha çok kasaya daha rahat sığıyor ve sistemi daha az boğmuş oluyor. Yani kasanın içerisinde boş alan kalması aslında bir artı.
Ali, HDMI 2.1 desteği geldi mi?
Evet, geldi Recep. 2.1 bir tane portumuz var. Diğerleri display portlar. HDMI portu biraz daha fazla olabilir ama partner sürümlerinde fazla olacağını düşünüyorum. HDMI 2.1 ile birlikte 8K'da da artık çıktı almamız mümkün. Tabi 8K testi yapılacak kart bunun bir üstü olan 6900 XT olacaktır.
Evet, bir de tip C girişi olduğunu zaten kutudan çıkartırken kartı söylemiştik.
AMD VR desteğine devam ediyor Recep. Rakibinden ayırt eden bir nokta. Nvidia'da yazılımsal olarak devam ediyor. Sadece bunun için port sunmuyor. HDMI artı bir tane güç bağlantısı yapman gerekiyor. O yüzden VR'cılar belki de 6800 XT ve 6900 XT'yi daha çok tercih edecek.
Olabilir. Tek kablo kullanmak isteyen kullanıcılar için bir seçenek.
Kesinlikle. Bunun ötesinde şöyle bir şey söylemek istiyorum. Üzerindeki 3 fanlı soğutma 2.5 slot kalınlıkta ve özellikle şu ana kadar AMD'nin yaptığı bence en iyi referans kart çıkışlarından bir tanesi bu modelde Recep.
Evet, daha önce blower fan tasarımını görüyorduk yanlış hatırlamıyorsam.
En çok blower fan tasarımını görüyorduk. Biraz kabaydı kartlar, biraz daha rafine, biraz daha güzel, biraz daha süslü bir kart var karşımızda. Ve kesinlikle bu soğutma performansında da kendisini gösteriyor. Testler boyunca fanlarımız mümkün mertebe düşük devirde çalıştı, sessiz çalıştı. Hatta %20'lere kadar düştüğü yerler, 1000 RPM'nin altına indiği yerler oldu. Buna karşılık oyun testlerinde 77, 79, 80 derecelerde gezdi. Ben olsam çıkış için sıcaklıklarımı biraz daha düşük göstermek için fanları biraz daha açardım. Hani işin pazarlama açısından bakarsan. Ama bunu tercih etmemişler. Kart gerçekten sessiz çalışabiliyor.
Anladım. RTX 3000 serisine göre biraz daha fazla sıcak çalıştığını söyleyebiliriz bu bağlamda yani.
Aynen öyle. En azından lansman kartını test ettiğiniz zaman kartın genel sıcaklığı ortalama hedeflenen sıcaklığını daha yüksek tutmuşlar.
Bu bir algı açısından bence bir hata. Öteki taraftan artık sıcaklık ölçme işinde güzel bir geliştirme yapmışlar Recep.
Ne var burada?
Şimdi GPU'nun normalde genel bir zar sıcaklığını ölçerdin. Eskiden sıcaklık ölçümlerinde AMD'de çok çile çektik. Halen de çekmeye devam ediyoruz biliyorsun.
Evet.
Özellikle laptoplarda falan bazı testlerde sıcaklık değeri yok. Kullanıcı soruyor. Niye? Yazılım uyumsuzlukları çok fazlaydı. Burada öyle hiçbir sorunla karşılaşmadım. Bir junction, özel bağlantı noktası, bir de içerisinde genel paket zarının sıcaklığını AMD'nin kendisi yazılım ile de iki ayrı ölçüm olarak verebiliyor sana.
Çok süper. Bu sayede daha iyi frekanslara çıkabiliyoruz sanırım.
Kesinlikle junction sıcaklığı diyor ki AMD 110 dereceye kadar çıkabilir. Hiçbir sorun yok. O zaten çok hızlı düşürülen bir sıcaklık diyor. Oradaki sıcaklığı bizim iki yerden ölçmemiz sayesinde diyor biz GPU frekansını dinamik olarak hızlı bir şekilde artırıp indirebiliyoruz ki gerçekten 2300 MHz'lere varan frekansları oyunlarda görüyorsun ve fakat oyunun yükleme ekranında frekans hemen düşüyor. Bakıyorsun güç kaynağının üzerinden takip ediyorum orada. 200 Watt'a düşmüş güç tüketimi, hop 450 Watt'a çıkmış. Bu AMD'nin yıllarca eleştirdiğimiz güç tüketimi konusunda dinamik yönetimini artık iyi hale getirdiğini gösteriyor ki bu beni inanılmaz rahatlattı.
Süper. Güç konusunda epey bir gelişme söz konusu. Peki Ali, RTX 3000 serisinde hafif bir Coil Whine vardı.
Evet.
Burada durum ne?
Aynısı var Recep. Aynısı. 2000 MHz'in üzerine çıktığın zaman bütün kartlarda aynısı kaynımda da var sorunu devam ediyor. Ama neyse ki 1000 serisinde olduğu gibi gürültülü sana kartı iade ettirecek bir coil whine duymuyoruz. 2000 MHz'in üzerinde bobin vızıldamasını, bobin vızıltısını artık ne derseniz hafif hafif duymaya başlıyoruz. Ses biraz daha aritmik Nvidia serisine göre. Frekansları daha agresif indirip kaldırdığı için, daha çok oynattığı için tahmin ettiğim kadarıyla. Fakat o ses orada var ve açık uzay montaj sistemde tıpkı 2000 ya da 3000 serisindeki yüksek frekanslarda olduğu gibi o sesi duyabiliyorsun.
Evet ama önceden de söylediğimiz gibi kartı eğer kasanızda kullanacaksanız tabii ki doğal olarak genelde sesi pek duymanız mümkün olmuyor.
Evet, doğal.
O seviyelere kadar indi ses.
Kesinlikle yani artık kritik bir sorun olmaktan, kartı seni çıldırtıp iade etmekten alıkoyacaktır. Ama inanılmaz hassas kullanıcı vardır belki diye yine söylüyorum. Nvidia'da yaptığım yorumun aynısını yapıyorum. Bu sorun seviyesinde değil, artık 2000 MHz ötesinde o binlerde 2000'lerde çözdükleri coil whine'lar frekans o kadar artıyor ki geri geliyor Recep.
Süper. O zaman oyun testlerine geçelim istersen Ali.
Geçelim. Red Dead Redemption 2'de 4K Ultra'yı en son ayarlara dayadım Recep. Madem 4K veriyor kart, alalım 4K dedim.
Evet, ortalama 52 FPS elde etmişiz. Artık 60 FPS'ye yaklaşıyoruz AMD'nin kartlarıyla da.
Çok güzel Recep. Yani gerçekten 3080'in karşısına 4K'da çıktığını burada görebiliyorsun. Peki 1440p'de nasıl diyenler için bir de ona baktık.
1440p Ultra'da da ortalama 78 FPS elde ediyoruz.
1080p Ultra'da da 95 FPS'ye çıkıyoruz Recep. Gayet güzel bir değer. Yani 1080p Ultra ayarlarda monitöründe 100 FPS alabiliyorsun. Tabii şimdi bazı kullanıcılar bunu düşük diyecek ama alakası yok. Bahsettiğimiz oyun Red Dead Redemption 2.
Evet, Vulkan API'sini kullanıyor ve gerçekten sistemi zorlayan oyunlardan bir tanesi.
Battlefield 5 ile testlerimize devam ettiğimiz zaman 4K'da DXR yani Ray Tracing kapalı bir şekilde ve bütün testler DirectX 12 olacak şekilde çalıştırdım.
Ortalama 114 FPS'ye ulaştık.
Sıra geldi Ray Tracing performansına.
DXR'ı açtığımız zaman ortalama FPS'miz Recep 4K'da 63 oldu.
Güzel, 4K en yüksek ayarlarda Ray Tracing'de devrede 60 FPS elde edebiliyoruz.
Yalnız 114 FPS'den 60 FPS'ye düşmüş bir oyuncu olarak o kadar mutlu olmuyoruz Recep. Çünkü DLSS teknolojisini burada açıp Nvidia'da olduğu gibi durumu kotarma, toplama şansımız yok. Ve kesinlikle aradaki o Ray Tracing performans farkını dediğim gibi burada görüyoruz. Kartın zaten aşil topu ya da zayıf noktası bu. Ama kimin için ne kadar önemli sorusu apayrı bir mesele.
Peki Battlefield 5'te bu kartta alabileceğimiz en yüksek FPS ne? Minimum Latency ayarını devreye sokuyoruz ve ortalama 176 FPS'ye ulaşıyoruz.
Zaten maksimum 200 FPS'de de bu Battlefield 5'in 200 FPS limitine de ulaşmış oluyoruz Recep.
Evet.
Yani minimum latency'de 4K'da artık yüksek FPS almak mümkün.
Kesinlikle burada 144 Hz bir monitörünüz varsa yani 4K 144 Hz'in üstüne çıkabiliyorsunuz.
1440p'de ise ortalama FPS'niz 165 oluyor hem de ultra ayarlarda. Fakat bunu minimum latency yaparsanız ortalama FPS'niz 189'a çıkıyor.
Yine Battlefield 5 1080p Ultra'da oynamak isterseniz ortalama 166 FPS, 1080p Minimum Latency ayarında oynamak isterseniz de 160 FPS sunuyor.
Arada 6 FPS düşüş var dikkatini çektiyse.
Evet.
Artık 1080p'de bir şey kazanmadığını göstermek istiyorum.
Kesinlikle orada artık işlemci darboğazı devreye girmeye başlıyor.
Hem işlemci darboğazı hem oyun motorlarının desteği hem de ekran kartının kullanımının düşmesi aslında sürücülerin, yazılımların hepsinin bir araya geldiğinde oluşturduğu bir şey. Bazen oyun güncelleniyor, açılıyor. Bazen aynı işlemciyle yeni bir sürücü çıkıyor, daha çok FPS alıyorsun. Bu noktada sürücüye de çok büyük iş düşüyor. Bu inceleme için gelen ilk sürüm sürücü. AMD'nin ne sıklıkla sürücü çıkartacağı bu durumu çok değiştirebilir.
Kesinlikle. Mount & Blade 2 Bannerlord ile devam ediyoruz. 4K en yüksek ayarlarda ortalama 80 FPS gerçekten güzel.
1440p'de savaştım Recep ve ortalama 113 FPS aldım. Mount & Blade 2 Bannerlord'da bu arada savaşın 250-250 kişi olduğunu, bu savaşları baştan sona bitirdiğimi, Battlefield 5 testlerinde de uzun uzun oynadığımı tekrar söyleyeyim. İşte bu esnada ekran kartının sıcaklığı da 79 dereceydi. Bir de dedim 1080p Ultra'ya bakmadan geçmeyeyim çünkü öncesinde çok söyledim 1080p'de de göreceğiz kartı diye. O zaman 1080p'de ne alıyoruz baktım.
Ortalama 129 FPS.
Yani %1 binde bir değerleri de Mount & Blade 2 Bannerlord'la çok iyi. Niye okumuyorlar bu incelemede dersiniz. Geçen sefer incelemeye baktım. Çok fazla arda arda sayı sıralamıştık Recep. Bu sefer sadeleştirip tabloları özellikle makaleye bırakayım dedim. Düşük %1 binde bir değerlerini saklamıyoruz. Hepsini makaleye koyuyoruz. Bazı kullanıcıların hakkında çünkü AMD lehine öyle bir şey mi yapıyorlar, Nvidia lehine böyle bir şey yapıyorlar mı kalmasın. Tamamen objektif. Ne test sonucu aldıysak onu paylaşıyoruz arkadaşlar.
Zaten ekranda da verileri görüyorsunuz.
Aynen öyle. Yani 1080p'de, 1440p'de, 4K'da hepsine çok memnun oldum. Bir de Death Stranding ile bakalım dedim. Nvidia'nın çok DLSS'sinin en son sürümünü kullanan bir oyun.
Evet, 4K çok yüksek ayarlarda ortalama 95 FPS elde ettik.
1440p çok yüksek ayarlarda yine bu değer ortalamada 147 FPS'ye çıktı. Bak 95'ten 147'ye çıktık Recep.
Gayet akıcı bir şekilde oyunu oynayabiliyoruz. Death Stranding'i bir de 1080p çok yüksek ayarlarda test ettik. Ortalama 151 FPS.
Baktığın zaman %1 FPS 128, binde 1 110 oldu. Battlefield 5'teki düşük %1 ve binde 1 değerlerinden sonra bu oyun yağ gibi akıyor. Yani Nvidia optimize oyun dediğin oyun AMD'de de çok güzel çalıştı Recep. Ve de 1080p'de dedim ki bir de FX Fidelity CAS ayarını açayım. AMD'nin kendisine özel teknolojilerinden birini açtım ve bu sayede ortalama FPS'nin 146 olduğunu yine gördüm. Fakat bu özellikle oradaki ekrandaki kenar köşe düzeltmeler, genel grafik iyileştirmeler anlamında AMD'nin kendi teknolojisini kullanmış olduk.
Evet.
Ve oyun sadece DLSS'yi değil, bak AMD'nin teknolojisini de destekliyor. Bu açıdan yine takdirimi kazandı.
PUBG ile testlerimize devam ediyoruz. 4K ultra ayarlarda ortalama 67 FPS elde ettik.
1440p'de devam ettiğimiz zaman ortalama değerimiz 132'ye çıktı. Yani 4K kartı olarak tanıtılıyor ama baktığım zaman bazı oyunlardaki 4K performansını 60 FPS'de o kadar da çok sevmiyorum. Onun yerine 1440p'de 132 FPS almak, hatta 1080p'de testi devam ettirip 160 FPS almak çok daha cazip geliyor Recep.
Kesinlikle zaten bu tür rekabetçi oyunlarda daha yüksek FPS daha avantajlı oluyor.
En son olarak da bir de Doom Eternal açayım dedim. Doom Eternal'ı 640'a 480'de unutmuşum. Çözünürlüğü <laughs> yükseltene kadar akla karayı seçtim ama nihayet 4K Ultra Nightmare ayarında açtım ve single player oynadım. Çünkü multiplayer'da sıra beklemekten çok sıkıldım hocam.
Doğru, multiplayer'de beklemek gerekebiliyor. Ortalama 150 FPS almışsın Ali.
Yani FPS aldım. Özellikle 150 FPS'nin ötesinde bunu düşürürsem 1080'den olur diyorsanız 400-500 FPS'ler yine çıkabiliyorsunuz. Artık onu bu testte tekrar etmedim. Bir de yetişecek bu inceleme. İnsanlar izleyecek. Bir de bu testlerin doğruluğu kontrol edilecek. Sonuç itibariyle oyun testlerinde gördüğünüz üzere Recep, bu kartın FPS'si muazzam. AMD'nin elinde böyle bir kart yoktu. Ve AMD eski nesillerde 400 serisini pişirip 500 diye başka serileri tekrar 380'leri 280'lerden tazeleyerek devamlı karşımıza çıkartıyordu. Bu durum değişmiş ve inanılmaz ferahlamış hissediyorum bu yüzden.
Kesinlikle bunu Wolfenstein Youngblood ile de doğruluyoruz. 4K Mein Leben ayarlarında ortalama 140 FPS elde etmişiz.
Gayet güzel Recep. Yani baktığın zaman çok çok iyi. Özellikle Vulkan API'nin avantajını görüyorum. Oyun geliştiriciler Vulkan API'yi bence daha çok kullanmalı.
ID Software Ali o konuda her zaman bir sürünün dışından giden geliştirici olmuştur.
Evet. Aynen. Aynen öyle. Şimdi DirectX ekosistemi gibi AMD pek çok şey anlattı burada biraz pazarlama açısından ama alakası yok. Hem AMD hem Nvidia Microsoft ile ne kadar işbirliği yaparsa yapsın OpenGL temelli ya da Vulkan temelli oyunlar çok daha iyi FPS veriyor. Çok daha az takılıyor. Daha bare metal, yani metale kartın yongasına daha yakın programlama dili bunlar. Programlama dili yanlış oldu, API diyelim. Ve bu yüzden daha iyi performans veriyor.
Evet, DirectX 12'de yine metale daha yakın, yani GPU'ya daha alt seviyede erişebilen bir geliştirici arayüzü.
Evet ama ona bakıyorsun Battlefield 5'i DirectX 11'de açınca daha çok FPS alıyorsun. <laughs> DirectX 12'de FPS'en düşüyor. Bu da bize anlatılan her şeyin her zaman doğru olmadığını bize gösteriyor Recep. Yani pazarlamada anlatılan AMD'nin, Nvidia'nın ya da Intel'in anlattığı bazı şeyler pratikte öyle yürümüyor.
Kesinlikle sosyalde zaten okurlar sormuştu DirectX 11 mi 12 mi diye. Ben şöyle bir cevap vermiştim. Bazı oyunlarda DirectX 12'yi açmak performansı artırırken bazısını da düşürüyor maalesef.
Evet, Future Frame Rendering'i açarsan daha önceki incelemede de söyledim. Battlefield'da FPS'yi arttırıyorsun ama oyundaki tepkisellik azalıyor.
Bir de özellikle yaşadığım bir şey, oyun kaydı alırken oyun kaydını oyuna başlamadan önce başlatırsan oyunda yüzdelik bindelik FPS'lerin 3'lere 4'lere düşüyor. Oyun sürülüyor ve inanılmaz şekilde takılmaya başlıyor. AMD'nin bu Reliv'i kesinlikle düzeltmesi lazım. Oyun başladıktan sonra çalıştırdığında da yine sistemden bir miktar performans götürüyor.
Doğru, o konuda ben de bir şeyler söylemek istiyorum. Relive gerçekten eskiden de stuttering dediğimiz takılmalara sebep oluyordu.
Evet, hala oluyor.
Bu sorunlar halen daha düzeltilmemiş. AMD'nin bazı konularda yaptığı iyileştirmeleri genel olarak sürücüde devam ettirmesi gerekiyor. Örneğin Relive şu anda biraz atıl kaldı.
Aynen.
Ona bir güncelleme gerekiyor açıkçası yeni kartlar için ya da eski kartlar için de benzer şekilde.
Şimdi yeni kartın özellikle tasarımı da performansı da çok güzel olmuş. Ama dediğimiz gibi Ray Tracing şimdi bunda daha zayıf. DLSS teknolojisi yok. Özellikle ön plana çıkartılan ekrandaki çözünürlüğün ekrandaki bölgelere göre ölçeklenmesi olayı zaten Nvidia'da da var.
Evet.
Baktığımız zaman biraz onların eksikliğini kapatmak için bazı yerdeki cümleleri biraz fazla uzattığını AMD'nin görebiliyoruz. Ama bu eksikler var ve bu eksikler gerçek. Öteki taraftan yüksek FPS veriyor mu? Evet, yüksek FPS veriyor. Enerji verimliliğini iyileştirin diyorduk. AMD'yi eleştiriyorduk. İyileştirmişler mi? Gerçekten çok iyi hale getirmişler.
Evet, AMD burada eksiklerini biraz daha düşük fiyat ile kapatıyor gibime geldi benim Ali.
Ama fiyat düşük değil artık Recep. Artık AMD ve Nvidia tamam bazı konularda 3090'a göre 5900 XT'de daha iyi bir fiyat veriyor. Neredeyse orada 500 dolar, başka kartlarda 100 dolar ya da 50 dolar, 150 dolar kırpıyor ama şimdi bu eksiklerle olmasa ben şunu anlıyorum. 5000 serisi işlemcilerin fiyatlandırması Intel işlemcilerden daha yüksek oldu. Yani AMD Intel'in geçtiği anda fiyatları arttırıyorsa Nvidia'ya geçtiği anda da fiyatları arttıracak demektir. Bazı yerde eksiği varsa onu yüzde olarak fiyata yansıtıyor. Bu noktada karar tüketicinin, yani kullanıcının. Benim özellikle bu noktadaki tavsiyem şu olacaktır. Oyun oynayacaksanız bu kart gerçekten muhteşem bir kart. Ama oyun yayını yapacaksanız yayıncılar için ne yazık ki AMD'nin 6000 serisi ekran kartları yazılım konusunda isteneni veremiyor. Şu an Twitch'te, YouTube'da canlı yayın yapıp da AMD kartı tercih edecek yayıncı ikinci planda çok zor olacaktır. Sponsorlu bir şekilde tercih edilebilir. Sponsorsuz pek tercih edilmez.
Evet, orada hatta yayın yazılımları bile, örneğin OBS'nin en büyük sponsorlarından bir tanesi Nvidia ve bu konuya gerçekten önem veriyor. AMD'nin de burada biraz yatırım yapması gerekiyor. OBS'nin bir başka sponsoru da onlar olabilirler yani.
Yani Open Broadcasting Software ücretsiz bir yazılım. Hepimiz kullanıyoruz. Birilerinin buna bir destek çıkması lazım. Dediğim gibi yani ben oyun yayını yapacaksam, oyun kaydı alacaksam kesinlikle tatmin etmedi. H264, 265 kodlama ve çözme destekliyor. Tamam. Bir de üzerine yeni kodeği de destekliyor.
Evet, AV1 desteği de mevcut.
Yani videoları izleyebileceğiz ama bunda da yine AV1 encode edemiyorum. Nvidia'da da AMD'de de bu H264, 265 ve yeni kodek meselesi aynı seviyede kalıyor Recep. Bunun ötesinde oyun kayıt programı Shadowplay, Nvidia GeForce Experience çok ciddi bir avantaj olarak Nvidia cephesine devam ediyor. AMD de buna karşılık diyor ki benim kartım salt kas ve bu kası sen görebiliyorsun. Oyunlarda yüksek FPS alıyorsun. Haksız da değil, gerçekten çok iyi FPS veriyor.
Evet, Relive güncellemesi de olursa kart gerçekten çok daha güzel bir noktaya gelecek. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Ama güç konusunda Nvidia'yı eleştirdikleri noktalarda kendi güç kaynağı Gereksinimleri çok fazla değişmiyor. Birincisi bunu rahatlıkla söyleyebilirim. İçerisinde o core'lar olmadığı halde öne geçebiliyor. Eğer onları da eklerse AMD yine başa baş olacak gibi bir durum var. İkincisi de piyasada biz paper launch yapmadık. Yani kağıt üzerinde çıkış yapmadık. Bizim kartlarımızı piyasada bulabileceksiniz diyorlar. Benim Tayvan'dan ya da uzak üretim tesislerinden, etraftan öğrendiğim kadarıyla işler pek de öyle değil. Bu kartların da piyasada tıpkı 3000 serisi gibi kolay kolay bulunamayacağını tahmin ediyorum diyeyim.
Evet, stok sıkıntısı RX 6000 serisinde de devam edebilir.
Keza 5000 serisi işlemcilerde de 6000 serisi ekran kartlarında da genel olarak Nvidia, AMD ya da Intel fark etmeksizin evrensel olarak bir parça sıkıntısı olacağını şu dönem tahmin ediyoruz. Umarım hatalı çıkarız. Parçalar bol olsun, su gibi aksın, rekabet etsinler, fiyatları aşağı indirsinler. Ama şu anki gerçekçi görüşün ne derseniz bunlar olmayacak. Stoklar sıkıntılı ve fiyatlar biraz yukarıya doğru hareket etme eğiliminde. Özellikle de satıcıların fiyat kontrollerinin çok sıkı yapılması lazım. Yapılmıyorsa herkes bulduğu malı bulduğu fiyattan satacak Recep.
Evet, ama AMD'nin açıkladığı çıkış fiyatı ile birlikte kartlar piyasaya gelirse fiyat performans oranı yüksek bir ekran kartı elimizde olduğunu söyleyebiliriz.
Kesinlikle. Bu bağlamda bu incelemenin sonuna gelirken bunun son 6000 serisi ekran kartı incelemesi olmadığını belirtelim. Partner sürümleri gelsin. Bir de onlardaki soğutmaya portlara bakalım. Bir de onlarda yeni gelecek bir sürücüde nasıl olacak performans bakalım ve devam edelim Recep.
Evet, son olarak bakalım Nvidia'da Smart Access rakibi teknolojisini çıkartırsa iki özelliği karşılaştırabiliriz belki.
Umarım Recep hepsini beraberce göreceğiz ama AMD'yi tebrik ediyorum. Nihayet Nvidia'nın 3000 serisi kartlarını karşısına kart olarak bunları çıkartabildi. Artık piyasada bulabilmeyi umuyorum sadece.
Evet, tebrikler diyoruz. Sizler birlikte AMD'nin RX 6800 XT ekran kartını inceledik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.